Herkese merhaba, Spor Toto 11. hafta tahminleri için karşınızdayız. 10. hafta devam ediyor bildiğiniz üzere. Tahminlerimizde fena gitmiyoruz. Tabii yanıldığımız maçlar da var. Umarım kalan maçlarda sorun yaşamayız. Maçlarımız gelir. Şimdi bu haftaya baktığımızda bu hafta yine zorlu bir program var. Bu zorlu programda en iyisini yapmaya çalışacağız. Özellikle yabancı liglerden seçilen derbiler var. Liverpool, Manchester City, Real Madrid, Barcelona. Yani böyle acayip maçlar var. Bakalım neler yapacağız. İnşallah sizler için en iyisini yapacağız. Tabii kendi ligimizde de Beşiktaş'la Trabzon derbisi var. Zorlu bir program. İnşallah en iyisini yapmaya çalışacağız. İlk maçımız Alanya ile Antalyaspor oynayacak. İki Akdeniz ekibinin karşılaşması ile program başlayacak. Tabii burada gözle görünen istatistiklerimize gösterdiği şey şu ki Antalya Alanya'ya göre daha ağır basıyor. Daha çok maç kazanmış. İkili arasındaki müsabakalarda özellikle son iki sezonda Antalya'nın Alanya 2021'den bu yana Antalya'nın ciddi bir üstünlüğü var Alanya'ya karşı. Şimdi güncel performansa baktığımızda ikisi de kötü. Ancak Antalya'nın burada deplasmanda da olsa kazanacağı görüşündeyiz. En kötü yenilmez diyoruz. Birinci maç için size tavsiyemiz 0 ya da 2 olacaktır değerli Toto severler. Tabii Cuma'nın ilk maçı bütçesi olanlara kapatılması noktasında da tercih haklarını kendilerine bırakıyoruz. Bildiğiniz üzere ilk maçtan yatmak istemiyor çoğu seyircimiz. Tabii bizim görüşümüz ağırlıklı olarak maçın Antalya tarafında olacağı, ya kazanacak en kötü 0 kalacak. Çünkü bu sezonki kadrosuna falan baktığımızda yani iki kötü arasındaki iki kötünün iyisi Antalya gözüküyor değerli izleyicilerimiz. İkinci maçımız Fatih Karagümrük kendi evinde Hatay'ı alacak. Yine performansı düşük iki takım. Ben bu defa tekrardan Karagümrük'e güvenmek istediğimi söyleyeceğim ve Karagümrük kendi evindeyken kazanmasını bekliyorum. Çünkü Hatay çok kötü. Bu kadar kötüyken Karagümrük'ün İstanbul'da kazanmasını bekliyorum. Bu maç için size tavsiyemiz direkt 1 olacaktır. Üçüncü maçımız Kasımpaşa ile Adana Demirspor müsabakası olacak. Bu zorlu bir müsabaka olacak. İki takım da performans açısından birbirine yakın performanslar sergiliyor. Tabii Adana Demirspor'un kadrosu daha iyi. Onu belirtmek istiyorum. Ya bir kere bu maçta 3 ihtimalli bir maç. Bu 3 ihtimalli bir maçta özellikle Adana Demirspor'un maçlarını tahmin etmek bazen güç olabiliyor. Hele hele bu rakip Kasımpaşa ise iki sürpriz yaratabilen takımın müsabakasında ben bütçesi olanlara maçı kapatılması noktasında tavsiyem olur ama tabii ki bütçesi olmayanlar için tekten bir tercihimiz olacaktır. Burada Adana Demirspor'un galibiyetini önereceğim. Yani 20 ve 21'de karşılaşmış bir maç 0-0 bitmiş. İkinci bir maç Kasımpaşa 4-0 gibi bir skorla kazanmış. Şimdi burada ben Adana Demirspor'u daha şanslı görüyorum. Neden şanslı gördüğümü de söyledim. Kadro olarak daha iyi Kasımpaşa'dan. Yani bu takım oynarsa Kasımpaşa'yı rahatlıkla yenebilecek bir takım. Tabii deplasmanda dediğimiz gibi 3 ihtimalli bir maçta Bütçesi olmayanlar için Adana Demirspor'un galibiyetini tekten tercih olarak veriyoruz. Benim bütçem var, maçı kapatacağım diyen izleyicilerimize de tabii ki tavsiyemiz olur. Dördüncü maçımız Kayserispor Galatasaray'ı ağırlayacak. Kayseri'nin evinde iyi oynadığını söylemiştik ama Galatasaray'ın gelişen bir futbolu var. Gözle görülür bir futbolu var. İyi futbol oynayacak kıvama geldi Galatasaray. Şimdi iki sarı kırmızılı takımın karşılaşmasında tabii ki Kayserispor'un da güzel futbol oynadığını söylemek mümkün. Her ne kadar Trabzon'a yenilse de iyi futbol oynamıştı. Maçın bir bölümünü izleme imkanı elde etmiştim. Şimdi burada ben Galatasaray deplasmanda da olsa kazanacağı görüşündeyim. Kesinlikle iki ihtimalli bir maç. Bir ya da iki alacak. Taraflardan biri kazanacaktır. Ama ben bütçeyi fazla zorlamamak adına Galatasaray'ın galibiyetini öneriyorum. Tabii bütçesi olanlar için de maçın bir olarak ya da en azından ikinci bir kuponda bir olarak biri de almalarını tavsiye edebiliriz. Beşinci maçımız İlhan Palut Konyaspor Gaziantep'i ağırlayacak. Konyaspor'un yani Antalya müsabakasında beraberlik olma olasılığının yüksek olduğunu söylemiştik. Beraber gelebilir demiştik. En azından mağlup olmaz demiştik. Şimdi Konyaspor kendi evindeyken bence Gaziantep'e kök söktürecektir. İyi futbolla farklı bir galibiyet alacaktır diye düşünüyoruz. Zaten gol yemeyen bir takım Konyaspor. Yani Antep'ten de gol yese de maçı çevirebilecek güçte Konyaspor. 5. maç için size tavsiyemiz 1 olacaktır. 6. maçımız Başakşehir İstanbulspor'u ağırlayacak. Tabii Başakşehir'in UEFA'da Konferans Ligi'nde iyi futbol oynadığını söylemek mümkün. Son maçını da tek kale oynamasına rağmen bir gol atamadı. Şanssızlıkla bir puanla razı oldu ama Başakşehir Avrupa'da liderliğini sürdürüyor. Kendi liginde de ligimizde de liderliğe oynayan bir Başakşehir var. Burada rakip İstanbulspor. Şimdi İstanbulspor'u yenebilecek bir kadroya sahip. 6. maç için size tavsiyemiz 1 olacaktır değerli Toto severler. Ve bu hafta yine Ankaragücü deplasmandayken İstanbulspor'u yeneceğini söylemiştik. Keza yenildi İstanbulspor. Şimdi Başakşehir'le en son 20'de oynadığı bir maç var. Kazanmış ama ben burada Başakşehir'in kendi evinde iyi futbolla İstanbulspor'u yeneceğini düşünüyorum. 6. maç için ise tavsiyemiz 1 olacaktır. 7. maçımız Beşiktaş'la Trabzon derbisi olacak. Tabii Beşiktaş'ın farklı bir galibiyet alacağını söylemiştik Giresun'a karşı. İyi futbol oynadı, kötü futbol oynadığını söylemek zor olur. Son bölümlerini izleme şansımız oldu. Tabii Giresun'un da direnme durumu oldu, atakları oldu. Gol attı ama offside'ti. Gol açık ara offside'ti. Beşiktaş'ın mutlaka 3 puanla döneceğini söylemiştik. Biz fark atacağını söylemiştik ama bir golle 3 puanı hanesine yazdırdı Beşiktaş. Şimdi Beşiktaş bu kadar iyi kadroyla Trabzonspor'u ağırlayacak. Şimdi Beşiktaş'ın derbi karnesine baktığımızda kendi evinde özellikle maçlarda maçları koparabilecek futbolu oynamasına rağmen sonuca gidemeyen bir Beşiktaş var. Bunun teknik direktörden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz <laughs> bazen kızabiliyor, niye uzatıyorsun falan diyorlar Beşiktaş'a geldiğinde. Beşiktaşlı olarak Beşiktaş'ı yorumlamak en azından bizim hakkımız olsun değerli izleyicilerimiz. Şimdi Beşiktaş'ın 2020'den en son 2020'de bir galibiyeti vardı deplasmanda. Haricinde Trabzon'u yenememiş. Trabzon'un iki galibiyeti bir beraberliği var. Yani Beşiktaş'a sorunlar çıkarmış Trabzon son yıllarda ama ben Beşiktaş'ın artık Trabzon'u yeneceği görüşündeyim. Zaten Avrupa'dan yorgun dönen bir Trabzonspor'u gafil avlayacaktır Beşiktaş. 7. maç ise tavsiyemiz 1 olacaktır. Tabii ki 3 ihtimalli bir maç. 0 gelme olasılığı da var. Trabzon alsa çok şaşırmayacağız. Son şampiyonun kadrosu da bunu almak için de yeterli güce sahip ama yorgunken Beşiktaş da kendi evinde oynayacakken özellikle son yıllarda Trabzon'a karşı hiç galibiyeti olmayan Beşiktaş'ın bu maçta galip geleceği görüşündeyim. 7. maç için size tavsiyemiz 1 olacaktır. 8. maçımız Ankaragücü kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Ben tabii Ankaragücü'nün deplasmanında da olsa kazanacağını söylemiştik. Bu defa rakip güçlü Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin de Avrupa'da iyi ilerleyen bir durumu var. Lider şu anda. Son maçını da kazandı. Kendi evinde 2-0 ayaklarına kaydı herhalde. Güney Kıbrıs Rum yönetimi takımı. Fenerbahçe iyi futbol oynuyor. İyi oyuncuları var. Güzel bir sistemle oynuyor. Yani burada deplasmanda da olsa kazanacağı görüşündeyim. Fenerbahçe 8. maç ise tavsiyemiz 2 olacaktır. Büyük bir sürpriz olursa Ankaragücü galibiyeti olur. 0 beklemiyorum bu karşılaşmada. Dediğimiz gibi size tavsiyemiz 2 olacaktır. Bir ara hatırlatma. Bildiğiniz üzere her hafta 2 video yayınlıyoruz. Part 1, Part 2 diye. İlk partta, ilk video tahminimizde yaptığımız tahminler için bir kupon, ikinci kaydımızda da yaptığımız tahminler için ikinci bir kupon oynamanız tavsiye olunur. Dikkat etmenizi istiyorum bu maçlar için, bu kayıtlar için. Ayrı iki kupon da değerlendirebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Şimdi maçımıza dönecek olursak 9. maça geldik. Sivasspor Giresun'u ağırlayacak. De kazan artık Sivas be. Kazan be artık. Rıza Çalımbay'ı da tutuyor, göndermiyor. En son kendi evinde bir konferans liginde mağlup oldu. Şimdi Sivasspor nereye kadar mağlup olacak? Hiç mi galip gelmeyecek?
Ya bence Giresun'u karşısında yakalamışken bir galip gelsin artık ya. Ya bence Sivas artık bu maçı kazanıp taraftarın az da olsa gönlünü alacaktır diye düşünüyoruz. Son sıralardan kurtulmak adına bence iyi bir rakip Giresunspor. Sivas'ın kazanmasını bekliyoruz. 9. maç için ise tavsiyemiz 1 olacaktır Toto severler. Şimdi geldik Avrupa Ligi'nin maçlarına. Bakın <laughs> değerli izleyiciler, seçilen 6 maçın 6'sı da derbi. Anderlecht Kulüp Brugge, Paris Saint-Germain Marsilya, AZ Alkmaar Feyenoord, Liverpool City, Madrid Barcelona, Lazio Udinese. Lazio Udinese'de bir derbi. Neden? Udinese harika bir performans sergiliyor bu sene. Bakalım inşallah en iyisini yapmaya çalışacağız sizler için. Çok zor bir maçlar seçilmiş. Şimdi Anderlecht ile Kulüp arasında oynanacak müsabakada geçmişe yönelik istatistiği kullanacağız. Avrupa'daki tüm maçlarda bunu kullanmaya çalışacağız. Güncel performanstan ziyade geçmişe yönelik istatistiği kullanmaya çalışacağız. Buradan bir şeyler almaya çalışacağız. Ya şimdi bu maçta da ikili arasındaki müsabakalara baktığımızda genelde 0 geliyor. Kulüp Brugge Anderlecht'e karşı deplasmandaki son galibiyetini 2020'de 21'de kazanmıştı. Güncel performans açısından da baktığımızda ikisi de zor durumda. İkisi de mağlup oldu son haftada. Ama ben burada yine bu üç ihtimali maçta tek ihtimal kullanacağım. Kulüp Brugge'nin 21'den sonra ilk galibiyetini deplasmandaki galibiyetini kazanacağını düşünüyorum. Deplasmanda da olsa kazanacağını düşünüyorum. Çünkü kadrosu Anderlecht'e göre daha iyi. Tabii ki Anderlecht bu derbi olduğu için kendi evinde biraz daha iyi oynuyor. Ama kesinlikle ben Kulüp Brugge'ün en azından kesinlikle demeyelim de yanlış yönlendirmiş olmayalım. En azından mağlup olmayacak diye düşünüyoruz. İkinci bir ihtimal sıfırlı olur. 10. maç için ise tavsiyemiz 2'dir. Benim bütçem var, ikinci bir ihtimal değerlendireceğim diyen izleyicilerimiz de olursa sıfırı da kullanabilir. 11. maçımız PSG ile Marsilya arasında oynanacak. Şimdi ikili arasındaki müsabakalara baktığımızda PSG'nin Marsilya tek mağlubiyeti var. Marsilya tek galibiyetini son maç için konuşuyoruz. 2020'de deplasmanda 1-0'lık bir galibiyeti var. Harici maçları ya 0 kalmış çok az. Harici diğer maçları PSG kazanmış. PSG bu son maçında da 0-0 Reims'le berabere kaldı. Ramos'un bir kırmızı kartı vardı. PSG bu puan kaybının tabii Messi'nin bir sakatlığı var. Döner mi bilemiyoruz ama Messi dönmese de PSG'nin Marsilya'yı yenecek gücü var. Özellikle Igor Tudor Marsilya'nın başındayken Cengiz Ünder'li Marsilya'nın kazanmasını beklemiyoruz. 11. maçın size tavsiyemiz 1 olacaktır. Değerli izleyicilerimiz, 12. maçımız AZ Alkmaar kendi evinde Feyenoord'u alacak. Hollanda'da bir maç çok, çok zorlu bir maç. Şimdi güncel performansa baktığımızda AZ Alkmaar'ın daha iyi olduğunu görüyoruz. Özellikle Feyenoord'un son deplasman maçlarında çok kötü performans sergilediğini söylemek mümkün. AZ Alkmaar'ın ya geçmişe yönelik baktığımızda da AZ Alkmaar'ın geçmiş istatistiklerde daha ağır bastığını görüyoruz. Zaten bu maçlarda geçmişe yönelik istatistiği daha fazla kullanacağımızı söylemiştik. 12. maç için AZ Alkmaar'ın kötü bir sonuç olmazsa kırmızı kart ya da Başka bir ihtimal olmazsa AZ Alkmaar'ın kazanmasını bekliyoruz. Gollü bir galibiyet almasını bekliyoruz. Tabii ki gol de yiyecektir. 12. maç için size tavsiyemiz 1 olacaktır. Bir ara hatırlatma değerli Toto severler. Şimdi videolarımızı izlerken like yapmanızı rica ediyoruz. Bunu her videomuzda söylüyoruz. Lütfen bunu söylediğimiz için de bizlere kızmayın. Daha fazla izleyiciye ulaşmak istiyoruz. Daha fazla izleyiciye ulaşmak için de sizlerden like almamız lazım. Bu ricamızı göz önünde bulundurmanızı temenni ediyoruz. İnşallah bize yardımcı olursunuz. Sizlerden başka bir şey istemiyoruz. Evet, 13. maçımız Liverpool kendi evinde City'yi ağırlayacak. Harika bir City var. Tökezleyen bir Liverpool var. Muhteşem bir maç olacak. İnşallah izleyeceğiz. El Clasico'dan bile daha güzel bir maç olacak. Çünkü El Clasico eski tadı vermiyor gibi. Ronaldo yok, Messi yok. Barcelona'nın yani bir güncel performansı iyi olsa da Real Madrid'in de hem Avrupa'da hem kendi liginde iyi olsa da bilmiyoruz, o eski tadından eser yok gibi. En azından kendim için öyle düşünüyorum. Şimdi Liverpool'la City maçı daha güzel bir maç olacak. Şimdi City'nin en son 2021'de bir deplasman galibiyeti var. Ondan sonra Liverpool'u yenemedi. Ya berabere kaldı ya Liverpool kazandı. Şimdi City'nin artık kazanması gerektiği görüşündeyim. Yani deplasmanda da olsa kazanacaktır diye düşünüyoruz. Haaland'lı City'nin burada 3 puanı hanesine yazdırmasını bekliyoruz. Liverpool'da işler iyi gitmiyor. Mane gittikten sonra Liverpool'ı çok güç kaybetti gibi gözüküyor. Yani City en kötü yenilmez. İkinci bir ihtimal olursa sıfırlı olur ama biz tekten tercih kullanıp City'nin galibiyetini arayacağız. En azından mağlup olmaz diyoruz. 13. maç için size tavsiyemiz 2 olacaktır. İkinci bir ihtimal de sıfırlı olur. 14. maçımız Madrid Barcelona'yı ağırlayacak, El Clasico. Şimdi Madrid'in harika bir performansı var geçen sezondan bu yana. Barcelona'da aynı şekilde ligde iyi giden bir performansı var. Şimdi son iki maçı Barcelona kazandı ama Real Madrid'in artık bu gidişata dur diyeceğini ve maçı kazanacağı görüşündeyim. Tekten tercih vereceğim. Fazla da bütçenizi zorlamayacağım. 14. maç için size tavsiyemiz 1 olacaktır. 15. ve son maçımız Lazio ile Udinese arasında oynanacak. İtalya Serie A maçı. Ya bu maç kesinlikle 3 ihtimalli. İkisi de performans açısından çok harika gözüküyor. Şimdi 3 ihtimalli deplasman alsa şaşırmayacağız. Ev sahibinin kazanması zaten normal olacak. 0 gelse de çok şaşırmayacağız. Ben bütçeyi fazla zorladığımız görüşünde değilim. Fazla da zorlamadık. Çok büyük derbi maçlar için de tekten tercih kullandık ama 15. ve son maç için ben maçın kapatılması yönünde tavsiyede bulunacağım.
Yani 3 ihtimali bir maçta son maçta maçın kapatılması noktasında tavsiyem olacak. Bu maçta sizlere Toto'nuzu yaktırmak istemiyorum. Toto'da kaybetmenizi istemiyorum. 15. ve son maç için size kapatmanızı tavsiyede bulunacağım değerli Toto severler. 15. maç için kapatmanızı tavsiyede bulunacağım. Evet, part 1'de sona geldik. İnşallah en iyisini yapmışızdır. Sizlere bir faydası olmuştur. Part 2'de çarşamba günü görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şans sizlerle olsun değerli Toto severler.